Merhaba dostlar, selamlar hepinize. Saat on sekiz ellide Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirilen bir haberle karşınızdayız. Mondi Turkay Oluklu Mukavva Kağıt ve Ambalaj Sanayi Anonim Şirketi maddi duran varlık satışı, Çorlu fabrika ile üzerinde yer alan mevcut yapıların satışı hakkında. Çorlu fabrika ile, ile üzerinde yer alan mevcut yapıların satışı, Tekirdağ ili Çorlu ilçesi Türkgücü Organize Sanayi Bölgesi Mahallesi yüz yetmiş iki ada beş parsel numarasına kayıtlı on beş bin sekiz yüz altmış beş metrekare yapı alanına sahip, otuz beş bin dokuz yüz kırk metrekare arsa alanına sahip nitelikli taşınmazı sekiz milyon yedi yüz bin euro karşılığında satmış arkadaşlar. Kime satmış? Hemen bakıyoruz. Denge Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüz otuz milyonluk bir değerleme bildirmiş. Karşı taraf Global Gıda Pazarlama Sanayi ve Dış Ticaret Anonim Şirketi'ne satmış. Gözüktüğü, görüldüğü gibi Mondi Turkay Oluklu Mukavva Kağıt ve Ambalaj Sanayi Anonim Şirketi Çorlu'daki fabrika ile üzerinde yer alan mevcut yapılarının hepsini sekiz milyon yedi yüz bin avroya satmış. Evet dostlar, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın.